Herkese merhaba. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz sayın seyirciler. Gündeme dair haberleri paylaşmayı sürdürüyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bugün İSKİ tarafından restore edilen Üsküdar Meydanı'nın sembol yapılarından tarihi 3. Ahmet Çeşmesi'ni hizmete aldı değerli izleyenler. Evet, yanlış duymadınız. Koskoca İstanbul Büyükşehir Belediyesi, biliyorsunuz daha önce de CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun katıldığı 2 yıl önce tarihi Yarımada'daki 3. Ahmet Çeşmesi'ni birlikte açmıştı. Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı değerli izleyenler, işte o çeşme açılışlarına birisi daha eklendi. Kimden bahsediyoruz? Üsküdar'daki 3. Ahmet Çeşmesi'nin sonrasında açılışını bu sefer tek başına yaptı değerli izleyenler. Evet, Ekrem İmamoğlu sosyal medya hesabından da şu ifadeleri kullandı paylaşım yaparken. Bu çeşmeler şehrin incileri. Üsküdar'daki 3. Ahmet Çeşmesi'nin restorasyonunu tamamlayıp hizmete açtık. Üsküdarlılara şerbet dağıttık. İstanbul'un sembollerinden olan tarihi çeşmelerimizin restorasyonlarını yapıp sularını akar hale getirmeye devam edeceğiz diye de açıklamasına, yani o açılış fotoğrafına not düştü. Ekranlarınıza gelen fotoğraftan bahsediyoruz. Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi yoğun bir şekilde anlaşılan o ki hizmetlerine devam ediyor. Özellikle de çeşme açılışlarına. Yeni bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.